Şu kefiri şuraya koyayım da bari. Demir'i çağırayım da Demir içsin. Kefiri çok sever yavrum. Çilekli kefiri. Çağırayım da içsin. Diyeyim ben onu çağırayım da geleyim. Ay, Demir'in annesi şuraya kefir bıraktı galiba. Gideyim de ben onu alayım yiyeyim. Çok canım çekti. Çok seviyorum kefiri. Demir görmeden ben onu alayım hemen. Ay, çabuk alayım bari, çabuk. Alayım şöyle. Hemen saklanayım kapının arkasına. Demir gelmeden bunu içmem lazım. Demir görmeden bunu içmem lazım hemen. Şöyle. Demir Kayra. Demir gel anneciğim, sana bir sürprizim var. Gel anneciğim gel. Sana kefir aldım, biliyor musun? Nerede olduğunu biliyor musun? Kefir içecek misin? Bak masanın üstüne koydum. Bak masanın üstünde. Aa, nereye gitti buradaki kefir Demir Kayra? Kefirimiz yok. Eyvah, kim almış olabilir? Sence kefiri kim aldı Demir? Kim aldı? Söyle. Kim aldı anne?
Mama.
Maymun mu almış? Neredeymiş oraya? Aa, maymun almış. Maymun sen nasıl alırsın Demir Kayra'nın kefirini? Ben onu oğluma almıştım. Çabuk al Demir. Çabuk al Demir kefirini. Maymun mu almış annem? Yaramaz maymun seni. Almış. Bir de kapının arkasına saklanmış, benim oğlumun kefirini almış. Bir daha bizden izinsiz kefir almıyorsun maymun, tamam mı? Tamam tamam, özür dilerim, almayacağım bir daha. Ama çok canım çekmişti, ne yapayım? O zaman bizden istersin. Demir sana verir birazcık, değil mi anneciğim? Verir misin? Birazcık da maymuna verelim, tamam mı annem?
Hayır.
Hayır mı, vermeyecek misin?
Verdim.
Vereceksin mi? Yazık, maymuna da sarıl da küsmüş sana. Sarıl anneciğim.
Şiirim.
Tamam. Hadi gel şimdi onu biberonuna koyalım, iç anneciğim. Gel kuzum.
Demir Kayra, saklambaç oynayalım mı? Annenle sen saklan, ben sayayım, olur mu?
Olur. Olur değil mi anneciğim? Teyzenden saklanalım. Teyzen ebe ol.
Tamam o zaman siz saklanın, ben sayıyorum.
Hadi say teyzesi. Ona kadar say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Saklandınız mı?
Evet.
Açıyorum gözlerimi. Aa, Demir Kayra neredeymiş acaba? Burada mıymış? Hayır. Burada mı? Burada da yok. Nerede acaba benim oğlum? Burada da yokmuş. Allah Allah. Nerede acaba Demir Kayra? Nerede arasam ben? Herhalde burada yok. Ah! Bir şey gördüm orada sanki.
Sanki orada birileri var. Ses geldi. Bakayım. Aa!
Koş, teyzem bizi buldu. Koş ya, ebeleyelim.
Demir Kayra, burada mıydın sen?
Koş biz ebeleyelim.
<laughs>
Koş sen ebele, koş koş.
Ben ebeleyeceğim, ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. <laughs> Demir Kayra, bu oyunu kazandın.
Eyvah eyvah. Şimdi gel bize bir olalım, teyzen saklansın. Hadi gel. Gene mi biz saklanalım? Hadi teyze, teyze sen gene ebe ol. Biz saklanacağız.
Tamam, sayıyorum.
Tamam oğlum.
Kapattım gözlerimi.
Bir dakika Demir gel oraya değil, gel. Başka yere gel.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Şu tarafa, şu tarafa.
Açıyorum gözlerimi. Acaba nerede Demir Kayra ile annesi? Bu sefer onları başka yerde arayacağım. Acaba neredeler? Aa!
Koş ebeleyelim, koş.
Aa!
Koş ebeleyelim.
<laughs> Ay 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 ay.
Koş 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 koş. Koş koş gel gel.
Yine yine kazanacak bu çocuk.
Koş ebeleyelim koş.
Yine kazandı bu çocuk.
Ebe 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 ebe.
<laughs>
Ebe yap, ebe yap. Ebe ebe. Biz ebeledik teyzesi.
Ama böyle olmuyor. Hep Demir Kayra kazanıyor.
Biz kazandık. Çak çak Demir çak.
Alkış.
Demir Kayra çak. Anne. Tamam, bir daha saklanacağız. Bir dakika. Dur dur ablam. Nereye saklanalım?
O zaman ben yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gel.
Saklandınız mı? Açıyorum gözlerimi. Acaba nerede Demir Kayra? Eski saklandığı yerde mi acaba? Aa, burada yokmuş. Neredeymiş acaba? Demir Kayra'yı hemen bulup bu oyunu benim kazanmam lazım. Burada mısınız? Burada da yoklar. Neredesiniz? Acaba mutfaktalar mı? Burada da yoklar. Nerede bu çocuklar annesi? Çok merak ettim ya. Neredeler? Acaba buradalar mı?
Çık çık çık. Çık çık çık.
Aa!
Ebele koş. Koş Demir koş. Koş Demir Kayra koş.
<laughs>
Gel gel gel. Burası burası. Ebe yap, ebe yap.
Ya yakalayamadım yine ya.
Ebe ebe.
Yine siz kazandınız ama olmuyor ki böyle.
Böyle ebe yap. Evet. Çak Demir Kayra çak. Çakman lazım. Tamam.
O zaman bir kere de Demir Kayra kapatsın gözlerini.
Demir bir kere de biz ama gel gel gel. Tamam, bir kere de teyzen saklansın.